Arkadaşlar herkese merhabalar. Farmasi'nin Doktor Cevdet Tuna'nın White serisi ile karşınıza geldim. Şimdi White serisini size tanıtmak istiyorum arkadaşlar. Bu White serisinin içinde iki adet aktif birleşen bulunmaktadır. Kum zambağı ve yosun özü. Nergisgiller ailesinde ve kıyı kumullarında yetişir. Ciltte koyu renkli leke oluşumuna neden olan melanin sentezini engeller. Eşsiz etki mekanizması sayesinde koyu lekelerin alanını ve rengini önemli ölçüde azaltır. Gördüğünüz gibi böyle mıknatıslı özel kutusunda gelmektedir. İçinde beş adet ürün vardır arkadaşlar. Ürünlerimizi size şöyle göstereyim ve sizlerle bu ürünleri tanıyalım. Arkadaşlar bu setimizin içinden beş adet ürün çıkıyor ama White serisine ait olan bir ürünümüz daha var. White serisinin sabunu. Sabunu bu şekilde koyayım. Sabunumuz temizleme ile aynı işlevi görüyor. Yani şu ikisini de kullanabilirsiniz. Setimizin içinde değil sabunu ama sabunu ayrıca da alabilirsiniz. Şimdi size ürünlerin içeriklerinden bahsetmek istiyorum. İlk adım temizleme. Şu ikisi birinci adımımız. Ee, ilk önce sabundan şöyle bahsetmek istiyorum. Cilt aydınlatıcı sabunumuz cildi mükemmel bir şekilde temizleyerek kirden arındırır. Cilde canlı ve aydınlık bir görünüm verir. Cilde köpürterek uygulayabilirsiniz. Cilt aydınlatıcı peelingimiz ise özel bir yapısı ve yumuşak tanecikleri vardır. Böylece yüze nazikçe uygulanır. Cildimizdeki makyaj kalıntılarını, ciltte biriken kirleri ve hava kirliliğinin oluşturduğu pürüzleri ciltten nazikçe arındırır. Şimdi bunları nasıl kullanmalıyız arkadaşlar? Cildimizi temizledikten sonra elimize bir miktar su alıp küçük bir miktar ürün ile birleştirerek, birleştirerek ipeksi bir yapıya dönüştürüyoruz. Parmak uçlarımızla masaj hareketleri ile yüzümüze uygulayıp duruluyoruz. Haftada bir iki kez uygulayabiliriz arkadaşlar. İkinci etapta ise tonikleme var. İkinci etapımız şu. Ee, ben böyle boy sıralaması yaptım ama ürünlerin yerini değiştirebiliriz. Bu şekilde sıralama yapacağım size. Evet, ikinci adım ise tonikleme arkadaşlar. Toniklememiz ise cilt aydınlatıcı toniğimiz. Cildin nemi daha fazla tutmasına yardımcı olur ve cildi tazeler. Nazik formülü ile cildi rahatlatırken yepyeni bir aydınlık kazanmasına yardımcı olur. Bunu ise arkadaşlar pamuğa yeterli bir miktarda toniği alıp hafif dokunuşlarla cilde bastırarak uygulayabilirsiniz.
Arkadaşlar üçüncü adımımız ise serum. Şimdi size serumu anlatayım. E, serumumuzda ise e, aydınlatıcı koyu leke giderici. Düzenli kullanımda cilt tarafından hızla emilerek cilt tonunu eşitler. Koyu lekelerin görünürlüğünün azalmasına yardımcı olur. Cilt tonunu aydınlatırken aynı zamanda nem ile dolgunlaştırır. Kum zambağı ve yosun özleri ile güçlendirilmiş özel içerik, gelecekte oluşabilecek olan koyu lekeleri ve renk farklılıklarını engellemeye de yardımcı olur. Bunu ise arkadaşlar temizlenmiş cilde sabah ve akşam uygulayabilirsiniz. iki üç damla serum önce tampon, daha sonra da dairesel şekillerle uygulanabilir. Yani e, serumun ucuyla birkaç damla yüzünüze damlatırsınız. Ondan sonra parmak uçlarınızla dairesel bir şekilde yüzünüze uygularsınız. Sabah akşam düzenli olarak kullanılmasını öneriyor, öneriyoruz sizlere arkadaşlar. Ve gün içinde e, üzerine mutlaka U V koruma filtreli olduğunu unutmayın. Doktor C'de Tuna'nın aydınlatıcı kremi de uygulayarak cilt korunmalıdır. Şimdi ise sırada dördüncü olarak arkadaşlar nemlendir, e, nemlendirmemiz var. E, bu nemlendirmemiz kremimiz formülündeki U V koruma özelliği ile düzenli kullanımda cildin parlaklığını korumaya ve cilt tonunu eşitlemeye de yardımcı oluyor. Cildin aydınlatılmasını ve ciltteki nem seviyesini de artı, arttırıyor arkadaşlar. Kum zambağı, yosun ve multivitamin özleriyle zenginleştirilmiş formülü cildin kalitesini arttırarak kusursuz bir görünüm kazanmasına da yardımcı oluyor. Ayrıca da ciltte U V ışınlarına bariyer oluşturmaya ve güneş kaynaklı cilt eşitsizliklerini önlemeye de yardımcı oluyor. Cildin daha enerjik ve parlak görünmesine yardımcı oluyor. Bu ürünü ise bir miktar e, parmak uçlarınıza gene alarak dairesel, hafif olarak dairesel şekillerle masaj yaparak cildinize uygulayın. Hafif yapısıyla da çok kolay bir şekilde yüzünüzde emilecek arkadaşlar. Bunu da günde iki kez kullanmanızı öneriyoruz. Sabah akşam yaparsanız sizin için çok iyi olacaktır. Ve son adım olarak göz çevresi bakımı. Şu küçük olan göz çevresi bakımı. Evet, e, bunu ise formülündeki kum zambağı ve yosun özleri ile düzenli kullanımda göz çevresindeki ince çizgilerin, koyu halkaların ve torbalanmaların görünümünde azalmaya yardımcı oluyor arkadaşlar. Bunu da bir miktar gene e, yüzük parmağınızın ucunu alırsanız arkadaşlar gözaltı ve göz çukurları boyunca masaj yaparak nazik bir şekilde uygulayın. Bunu da sabah akşam kullanmanızı öneriyoruz.
Dediğim gibi White serisinin bütün ürünlerini size bu şekilde gösterdim. Ee, bizim kutumuzda beş adet ürün çıkıyor. Sabun içinde çıkmıyor. Sabunu ayrıca alabiliyorsunuz. Ama dediğim gibi sabun şu ikisiyle, yani temizlemeyle aynı ürün. Size bu şekilde söyleyeyim. İkisi aynı görevi görüyor. Bunu ister alabilirsiniz, e, ayrı bir şekilde. E, isterseniz almayabilirsiniz. Tercih tamamıyla size ait. Şu onu bu şekilde kenara ayıracağım ben. Ürünlerimi tek tek içine koyuyorum. Bu şekilde aydınlatılmış lekesiz bir cildin sırrı tamamıyla bu sette arkadaşlar. Alırsanız asla pişman olmayacaksınız.